Merhabalar arkadaşlar. Kazanımlarla öğreten sorular. Sarı testte üçgende eşlik benzerlik test 2 soru çözümlerine hoş geldiniz. Hemen başlayalım. 1 numaralı soruda CD eşittir 9, X de burası arkadaşlar. Bakın açılarımız aynı. Şunu alfa deseniz burası da alfa olacaktır. Şöyle de gösterebilirim. Ters açıdan bu açılar da aynı açıdır. Şu şekilde. Alfa varken çubuk varken ben buna beta demiş olsam alfa var çubuk varken buraya da beta diyeceğim. Değil mi? AE ve EC'yi arkadaşlar çaprazlama yapacağız. Bu 3'ü buraya vereceğiz. Bu 2'yi buraya vereceğiz. 2 kere 3 6, 3 kere 2 6. Yani çarpma eşitliğini sağladıktan sonra sorun yok. Tabii 2 olarak yazdık ama tam olarak 2 midir değil midir bilmediğim için 2K buraya. EC neresi? 3K şuraya. Buradan sonra arkadaşlar bunun alfa çubuk betası, bunun da alfa çubuk betası var. Yani bu üçgenlerin her ikisinin de bütün açıları aynı. O zaman buyurun benzerliğe. Benzerlik oranı eşittir. Küçük üçgen burada. Alfa 2K görüyor arkadaşlar. Bölü buradan alfa ne görüyor? 3K görüyor. Sırayla devam edin. Tekrar küçük üçgene döndüm. Beta bir şey görüyor mu? Görmüyor. O zaman çubuğun karşısına bakalım ne görüyor? X görüyor. Çubuğun karşısı 9 görüyor. K'lere attık, sadeleştirdik. Arkadaşlar burada içler dışlara çok da lüzum yok. 3'ün karşısına 9 yani 3 katı gitmiş. 2'nin de 3 katı 6 olur. Yani cevabımız 6 olmalıdır. Tamamdır. 2 numaralı sorumuz. Sorumuzda bir yamuk veriliyor arkadaşlar. Eşit açılarımız da var. Şu açı alfa kadarsa şu açı da alfa kadardır. Şimdi yamuk olduğunu söyledikten sonra paralelliği de nasıl olduğunu belirtmiş. Yani size bu ve bu paraleldir demiş. Size düşen şöyle bir Z harfinden bu paralelliği değerlendirmek. Yani sen buraya beta yazarsan Z'den buraya da beta yazabilirsin. Bir önceki testte söylemiştim, tekrarlıyorum. Üçgenlerin benzer olduğunu söyleyebilmen için iki açının aynı olması her zaman yeterlidir. Büyük üçgene bak, alfası betası var, gördün mü? Küçüğe bak, onun da alfası ve betası var. Yani bu üçgenler kesinlikle benzerdir. Ne yapalım biz? Üçüncü açılarında isimleyelim. Şuna teta demiş olsan alfa, beta, teta, alfa, beta, buraya da teta diyeceksin demek ki mecburen. Ne soruluyor? AB. Gel oraya x yazalım. Ne veriliyor? DC. Bir kat olursa diyor. Çarpı 4'ten AB 4 kat olur diyor. Bu x dediğimiz yer 4 kat olacakmış zaten. Buyurun benzerliğe diyorum. Benzerlik oranı eşittir. Küçük üçgenden başladım. Teta'yı gördü 6. Büyük üçgende teta'yı gören 4K kadar.
Küçük üçgen alfada K görüyor. Büyük üçgenin alfası 6 görüyor arkadaşlar. O zaman ne yapmış olduk? Benzerliği yazmış bulunduk ve içler dışlar yapacağız. İçler dışlarda 4K ile K'nın çarpımından 4K kare bulursunuz. 6 kere 6'dan 36 bulursunuz. K'nın karesi 36 yaptığına göre, özür dilerim sadeleşmeyi unuttuk değil mi? 36 ile 4 bölünürse 9. K'nın karesi 9 olduğuna göre K sayısı 3 yapmalıdır. Ben K'yı buldum. Bana neyi soruyor? X'i soruyor. Kaç K'yı soruyor yani arkadaşlar? 4K'yı. Yerine 3'ü koyduğunuz anda 4 kere 3 12 demiş oluyoruz. 3 numaralı sorumuza geldik. Şekil arkadaşlar gördüğünüz gibi çok farklı bir şekil. Çok karmaşık duruyor hocam. Hiç kalem dokunduramadım falan. Genelde öğrencilerden bu tarz sorular için duyduğumuz şeyler bunlar. Açıları kodlayalım arkadaşlar. Her şey açığa çıkacaktır. Merak etmeyiniz. 12'yi, 3'ü ve 4'ü hepsini kullanmış zaten soruda. Şuna dikkat et, dikdörtgen diyor. Dikdörtgen yani bunun bol bol 90 derecesi var. Şöyle 1, 2, 3. Hazır buraya 90 yapmışken şuraya da yapalım. Ve şöyle son 4. Evet. Arkadaşlar 90'ların çok olması ne işe yarar? Bakın 90'lar bolsa, bol ise açı geçişleri kolaydır. Yani bir yerden A, B ya da alfa beta diye bir başlangıç yaptığınızda soru gerçekten inanamayacaksınız, çok hızlı bir şekilde gelecektir. Ki zaten şunu da öngörebiliyoruz bakın. Burada x'in bulunduğu üçgen bu. Yani bu üçgen bir şekilde benim işime yarayacak. Başka üçgen var mı diye baktığınızda şu üçgenle de karşılaşıyorsunuz. Yani işin sonunda belli ki bunun ve bunun açıları benzeyecek, aynı gelecek ve üçgenlerin benzerliğinden de soruyu getireceğiz. Çünkü ben şu anda farklı bir üçgen göremiyorum burada. Gelin açıyı kodlayalım. Hocam neresinden başlayayım? Arkadaşlar ben genelde uç noktalarını böyle kullanabiliyorum ama dik bir üçgenin içinden isim vermeye başladığınızda genelde sorun yaşamazsınız. A90 B, ters açı B. Değil mi arkadaşlar? Buraya kadar getirebildik. Burada takıldığımızı düşünüyoruz ama aslında takılmıyoruz. Şu dörtgen bize yardım edecek değil mi? Bu arada bu üçgenin iç açıları toplamına bakarsanız A ve B'nin toplamı kaç derece? Gelin not edelim. Az sonra lazım olacak bize o. Bu da 90. Bakın bu dörtgenin iç açı toplamı kaç derecedir? 360 derece her dörtgen gibi sonuçta. 90 90 kaç yapıyor? 180 yapıyor. O zaman bu ikisi 180 yaptığına göre geriye kalan bu ve bunun da 180 yapması gerekiyor arkadaşlar, değil mi? B varken şuraya 180'i tamamlayacak şekilde 180 eksi B ve tekrardan 180'e tamamlarken bir daha B. Bakın muhteşem oldu. B 90 A dedin. Burada da A 90 B bekliyordu. Burada da var. Bu üçgenler zaten belliydi baştan, benzer çıkacaklardı. Ama biz bir dayanak aradık arkadaşlar. Yani Sizler yapınca çok sorun olmuyor da düşünsenize benim en baştan hiç açı kodlamadan bu iki üçgeni direkt benzerliğe almam sonucunu. Yani yakışmaz bize bu. A'yı 3 görüyor. Küçük üçgenden başladım yine. Benzerlik oranı eşittir 3 bölü. Burada A'yı 12 görüyor arkadaşlar. Aşağıdan devam et. B'yi 4 görüyor. Buraya gel, B'yi x görüyor. İçler dışlar yapmıyorum. 3'ün altına 12 gelmiş. O yüzden yapmıyorum. 3'ün altına inen 12, 3'ün 4 katı. 4'ün de altına 4 katıyla 16 inecektir. Yani sorunun cevabı 16 olmuştur. Çünkü bize x soruluyordu. Tamamız. AC, DC, ED hepsi eşit ve 6'şer birim. 1, 2, 3'ü de eşit. Bu eşit uzunlukları nasıl kullanabilirsin? 120 dereceyi 180'e tamamlasan, 60 dereceyi yazsan acaba bir işe yarar mı? Hocam 6'ya 6 eşit. Birleştirelim, ikizkenar olsun. Birleştireyim bakayım ikizkenar olacak mı? 6 6 ikizkenar değil mi? Eşkenar, eşkenar. Arkadaşım 60 var. Bu iki kol eşitse 180'den 60'ı çıkarınca 120 kalınca buralara da 60 60 geliyor. Yani bu eşkenara dönüştü. O zaman son kenar 6 6, bu da 6 mecburen. Ha, sen bu 6'ları buraya gösterdin ya, işte bu ikizkenarlıkta açığa çıkmış oldu. O yüzden diyorum her şeyi gösterelim. 80'den 60 gitti, geriye ne kaldı? 20 kaldı. Şimdi ikizkenar üçgende 20'yi 180'den çıktım. Kaldı 160. Hop 80 80. Çok iyi gidiyoruz. 80 çıktı burası. Arkadaşım önemli bir şey oluştu burada. En başta verilen bu açı C açısının tamamı 80'di. Sen de bu açıyı 80 buldun. 80 80 ikizkenar oldu. 80 80 160. Yok. Öyle demeyeceğim. Buraya 20 diyeceğim. Değil mi? Tamam. 20 80 80 ikizkenar. Bak bir tane daha gösteriyorum. Bu da 20 80 80. Bu da ikizkenar. Tamam. Bunların benzerliğini yazacağız. Şuradaki içini boyadığım üçgen ile arkadaşlar en büyük üçgenin benzerliğini yazacağım. Benzerliği şöyle başlatalım. Şuraya x diyelim. Bunun kenarını bilmiyoruz sonuçta. Bunun da büyük kenarını bilmiyoruz. Hani 80 80 bulmuşuz ama y y diyelim şöyle. İkizkenarlık durumunu gösterelim. Haydi. Şimdi BO eşittir benzerlik oranı. Küçük üçgen 20'de neyi görüyor? X'i görüyor. Büyük üçgen 20'de ne görüyor? Hop hop 6'yı görüyor. Küçük üçgen 80'de 6'yı görüyor. Büyük üçgenin 80'lerinden birisi. Mesela bu ya da bu fark etmiyor. Nereye bakıyor? Komple kenara, Y'ye bakıyor. İçler dışlar x çarpı y eşittir 6 kere 6 36. Allah Allah. Bu benim ne işime yarayacak? Bakayım ne istiyormuş. AE. Baktım x kadar. AB ne kadar? Y. He, bunun çarpımını soruyormuş zaten sana. Sen de 10 36 bulmadın mı? Oldu bu iş o zaman.
Hocam 3, 4, 5 var. Evet, 3, 4, 5 gerçekten de var. Bunu koyduk buraya. 90'ımızı da getirdik. Şimdi ne diyoruz? 90'lar varsa açı geçişleri kolaydır. Yani şu anda açı isimlemesi yaptığında geçişlerin kolay olur. Mesela şuraya A demiş olsan A 90 B. Güzel gidiş. Sorun yok. Şuraya A demiş olsan A 90 B. Bak bak A 90 B. Geçiş yine güzel. Yani buraya da isim versen, buraya da isim versen, soruyu buradan da başlatsan sorun yok arkadaşım. Sadece şu üçgenin içine girme. Bu üçgen şuraya bir isim verdin ya, takılıyor. Bak izle. A 90 B kaldı. Böyle kaldı, yürümüyor. Hani diyorsunuz ya hocam nereden başlayacağız? Arkadaşım başladığın yerden öteye geçemiyorsan yanlış başlamışsındır, değil mi? Burada geriye kalan 3 tane yer gösterdim, istediğinden başla. Ben A dedim. A 90 B dedim. Tabii büyük üçgene de geçişimi yapacağım. Başka üçgene geçemiyorsan yanlış yapmışsındır, değil mi? Bak A 90 B. Başka üçgene de geçebildim. Doğru yoldayım. B 90 A. Tamam, süper. Şimdi şu üçgeni benzerliğe dahil etmeli miyim? Çünkü bu da A 90 B. Bakın ben size üçgenleri göstereyim. Birinci A 90 B üçgeni. İkinci A 90 B üçgeni. Üçüncü olarak da A 90 B üçgeni. Şimdi öyle iki üçgen seç ki sana bir şeyler versin, sana bir şeyler katsın, çözmene yardım etsin. Mesela bu üçgeni seçme. Çünkü sadece 90'ın karşısına bir sayı yazılmış, o da bilinmiyor. Yani X yazıyor orada da. Belli değil. Bu üçgeni eledik. Eledik, en baştan eledik. Mesela şu üçgeni duyma sen, boş ver. Ben onu hallediyorum hemen. Şimdi buradaki büyük üçgeni kullanmak istiyor musun? Kullanabilir misin? Bir bakalım mı? Şu uzunluk DE uzunluğu belli mi? Belli değil arkadaşım. Burası belli mi? Bu da belli değil. Şu üçgeni kullanabilir misin? Evet, her şeyi var. 3, 4, 5. Bir de arkadaşım şu üçgeni kullan. Söylüyorum nedenini. Bunun dik kenarları 3, 4. Bunun dik kenarları 6'ya x artı 3. Yani iki üçgenin dik kenarlarını kıyaslayabilirim. Haydi yazalım. Benzerlik oranı eşittir. Ne diyeceğim arkadaşım? Şuradaki küçük üçgen A'da 3'ü görüyor. Bölü bu üçgen A'da 6'yı görüyor. Bu üçgen B'de 4'ü görüyor. Öbür üçgen B'de ne görüyor? Bak bak B buranın hepsini görüyor arkadaşım. Yani B dediğin açı böyle açılıyor, gördün mü? Yukarıdan aşağıya alacaksın. Yani buraya x artı 3 diyeceksin. İçler dışlar yapayım mı? Yapmayayım. Hep söylüyorum, kat bak. 3'ten 6'ya kaç kat? 2 kat. 4'ten aşağıya 2 kat. Kaç yapar burası? 8 yapar.
X artı 3 8'miş. X kaç oldu? 5 oldu. Tamamdır diyoruz. Bu arkadaşlar konuyu öğreten sorulardan. Gerçekten hani bizim temel oluşturmamızı sağlayacak olan sorulardan. Çünkü ileride dikdörtgen karede de bol 90'lar diklikler göreceğiz. Orada da açı geçişlerini A90 B diye yapacağız. Soruya o yüzden biraz fazla vakit ayırdım. Umarım bir şeyler öğrenmişizdir. Eşkenar bir üçgeniniz varmış arkadaşlar. Eşkenar üçgenlerin açılarını hemen 60 60 60 yazıyorum. Hatta şöyle 180'e tamamlayanlarını da 120 120 diye gösteriyorum. Şurası 120, bir kısmı eşkenardan 60, geriye şu iki açı 60 derece eder. Baba bir daha, bu 60 değil mi eşkenardan? 120'den geriye kalan şu ve şu açıya bir 60 daha kalıyor. Tamam. A diyeceksin, B diyeceksin ama bileceksin ki A artı B 60 derecedir. Gidiyor. Buradan gidecek şimdi. Arkadaşım iki iç bir dışı şöyle göstereyim sana. Şu sarıyla boyadığım A, B, D üçgeninde iki sarı açının toplamı 60 derece dış açı kadardır. A varken A artı B 60 olacaksa eğer o zaman benim buraya B yazmam gerekir. İkinci bir yolla 120'si olan bu üçgenin 180'e gitmesi için 60'a ihtiyacı vardır. A varken B yazılırsa 60'a gidilebilir. Tamamdır. Yine benzer şekilde 120 var B varken bu sefer de tamamlayıcı olan A'dır. Kontrol et, A artı B 60, 120 daha 180 oldu. Bak şu 120 AB üçgeni, bu da 120 AB üçgeni. Hocam onlar eş oldular mı? Eş olmaz arkadaşım, nasıl eş olsun? Bunlara benzer diyebiliriz. Ne diyoruz? Açılar aynı olduğunda sadece benzerlik vardır diyebiliyoruz. Hangi üçgenden başlayacaksın? Fark eder mi? Etmez. Bo eşittir. Benzerlik oranı eşittir. Yaz küçük üçgenden A'yı ne görüyor? 2 görüyor. Bölü. Bunun A'sını eşkenar üçgenin kenarı burası. Hadi hepsini x diyelim bunların. A'yı ne görüyor? X görüyor. Bu üçgene geldim tekrar. B'yi ne görüyor? X görüyor. Bunun B'sini ne görüyor? 8. X çarpı X. X kare eşittir. 8 kere 2 16. X eşittir 4. 4. X 4. Eşkenarın çevresi 4 kere 3 12. Tamamdır bu iş. 2 adet eşkenar üçgenim var. 60 derece. Şurası da 60 derece. Burası da 60 ama iki parça halinde. Yani birisi A olsa geriye kalan 60 eksi A olur. Evet. Şurası da 60. Bu da eşkenar. Doğru. Yani şurayı 60'a tamamlamamız lazım. Eksi A'yı götürsek yeter. Heh, burası da artı A yapıyormuş demek ki. Şuraya A dedim. Eşkenarımın açısı yine 60. Yine eşkenar yine 60. Şimdi 7 birimlik eşkenar üçgenin bu kenarı, bu kenarı, bu kenarı arkadaşım hepsi 7'dir bunların zaten. Eşkenar demişti.
Aslında soruyu bitirdik sayılır. Niye biliyor musunuz? Burada A'sı ve 60'ı olan bir üçgen bulmuşuz. Burada da A'sı ve 60'ı olan bir üçgen bulmuşuz. Bakın açı isimlendirmelerini yapınca soru göründü. Hani şu an benzerlik konusunda olduğumuz için açı isimlendirmesi aklımıza geliyor. Sonrasında da şöyle düşünün. Uzunluklarla ilgili bir iş yaptığınızda çıkmaza giriyorsanız ya da hiç kıpırdayamıyorsanız geometride önemlidir arkadaşlar. Açı isimlendirmesi hep aklınızda dursun. Bazı sorular açı isimlendirmesiyle yürür. Uzunlukta takılıyorsak açıyla yürüyeceğiz. A 60, A 60. İki açı yeter mi hocam? Arkadaşlar hep söylüyorum. İki açısı aynı olan üçgenlerin üçüncü açıları mecburen 180'i tamamlayanları mecburen aynıdır. Bunlar benzer zaten. Bakın A 60 ya. Son açıya B demiş olsanız A 60 varken buraya da tabii ki de B gelecektir, değil mi? Haydi benzerliğe. Benzerlik oranı eşittir. Sol üçgenden başladım. B'yi ne gördü? 9. B'yi ne gördü? 7. A'yı ne gördü? Boş. Bunun A'sı boş. Tamam, geçtim. 60'ı ne gördü o zaman? 7. 60'ı ne gördü? X. Arkadaşlar 7 kere 7 49 ya. Bir 49'umuz görünüyor bize. Olacak galiba. 7 kere 7 49 eşittir 9x'e. O zaman 9'lar gitti. X eşittir. 9'lar gider mi arkadaşım? Böyle bir şey olur mu? Hemen yeme bak. Umarım yememişsindir. Tamam. 49 bölü 9. Her iki tarafı 9'a bölersen eğer, yani x eşittir budur. Dedik 7 tamamdır. Zalım soruya hoş geldin. Üçgenin ikizkenar olduğunu gördün. Dedin ki bunun taban açıları aynıdır. Ben bunu hemen bir isimleyeyim. Tamam. Şuraya B dedim. Mecburum buraya da B diyeceğim. Şimdi büyük üçgenin açılarını bir incelemeye alalım seninle. Büyüğün açılarına bir bak arkadaşım. Burada B var. Burada B artı alfa var. Burada da 90 var. Toplasam 180'e götürsem. Tamam. 90 zaten varsa 180'e gitmek için şu ve şu ikili toplamda yine 90'ı getirmelidir. Yazalım. Kaç B var? 1 bundan, 1 bundan, 2B bir de alfa. Bu 90 getirmelidir. Tekrar söylüyorum, 90 da bu 180'i toplamda bulabiliyorlar. Arkadaşım şu üçgenin de içinde dikkat ettin mi? B zaten var, 90 da var. O zaman buraya da ne yazacaksın? B artı alfa. Bak bunu karışıklık olmasın iki şekilde hızlı bir şekilde ifade edeceğim. B, B artı alfa 90. B, B artı alfa 90. Yani bu açıların üçü beraber 180'i tamamlayan bir gruptur. Bir tanesi B'dir, bir tanesi B artı alfadır, bir tanesi 90'dır bunlardan. Yani B var 90 varken B artı alfa buraya gelmelidir. İkinci bir yoldan da şu denkleme bakarak da söyleyebilirsin. Bu denklemde zaten B'nin birisi varmış. Şu 2B'nin bir tanesi zaten var. Geriye 1B ve şu alfa kalıyor. Bu şekilde de söyleyebilirsin. Bunu söyledikten sonra çok sıkıntı oluşmayacak. Çünkü küçüğün açıları da B ve B artı alfa olacak.
Büyüğün açıları da B ve B artı alfa. Yani bu minik üçgen bütün üçgenle benzer oldu. Bu üçgende B ne görüyor? 2. Benzerlik oranı eşittir. B'nin gördüğü 2 bölü B'nin gördüğü hop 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 kaç? 3. Arkadaşım o zaman benzerlik oranı 2 bölü 3 olduğuna göre ben şöyle bir şey yaparım. Bunun B artı alfası 2A görse, bunun B artı alfası yani komplesi 3A görür. Niye? 2, 3. Birinin B artı alfası 2'nin katını görürse öbürününki 3'ün katını görecektir. Şurası 3A olacaktır. Ha, ikizkenar durumundan dolayı bu 2A zaten buraya gelebiliyor. Şurası 2A. 3A vardı. 2A yazdın, geriye ne kaldı? 1A kaldı. Koptu. Dananın kuyruğu koptu. Bak bu üçgen. 90'ı 2A görüyor. O zaman 1A'yı 30 görür. Dik üçgenlerde böyledir. Eğer hipotenüs uzunluğunun yarısı bir dik kenara geliyorsa o üçgen kesinlikle 30, 60, 90 olur ve yarısını gören, bu A'yı gören açıya biz 30 derece diyoruz. O zaman alfa kaç derecedir diyordu. Alfayı biz 30 derece olarak bulmuş bulunduk. Bu 3 birimi burada bu üçgende Pisagor yapıp falan kullanmayacağız. Zaten bu 2 ve bu 3'ü benzerlik için bir kez kullandık. Aslında onlar bizim işimizi gördüler. Başka da ihtiyacımız yok zaten. Bu kadar. Buraya da buraya da A diyeceğimiz belli. Hiçbir sorun yok. Hani başka isim vermem gereken yer varsa o da burası olmalıdır. Niye? Bak A, B. İki açı. Buraya bak A, B yine iki açı. Ha diyeceğim o ki bu üçgenler benzer üçgenlerdir. Buradaki üçgen bir tanesidir. Gezdim etrafında hem A'sı hem B'si olan bir üçgendir bu. Diğer üçgen hangisidir? Bir A'sı bir B'si olan bir de böyle bir üçgenin vardır. Yani etrafından geçtiğim kırmızı ve mavi üçgenlerin ikişer açıları aynıdır. İki açı aynı oldu mu benzerlik için yetiyordu ki zaten. Haydi benzerlik oranı yazalım. Benzerlik oranı eşittir. A'yı 5 görüyor bölü kırmızı ile gezdiğim üçgenin A'sı 8 görüyor. B'yi bir şey görmüyor. B'yi yine bir şey görmüyor. Tamam, ısrar etmeye gerek yok. O zaman A varsa B varsa üçüncü açısına bu üçgenin C diyeceğiz biz mavi üçgenin. Kırmızı üçgenin de bak böyle gezdim ya kırmızıyla. B'si var, A'sı var. Bunun da burası mecburen C olur. O zaman C'nin karşısına bakarız 10 görürüz. C'nin karşısına bakarız x artı 5 görürüz. İçler dışlar yapar mıyız? Kat ilişkisi yoksa yaparız arkadaşım ama var zaten. 5'i 10 karşılıyor 2 katıyla. 8'i de 2 katıyla 16 karşılayacaktır. X'in 5 fazlası 16 olduğuna göre x 11 olacaktır. Soru bitecektir. Çok fena sormuşlar. Çok iyi sormuşlar.
Hemen açı kodlayacağım. Başlıyorum. Şuraya A dedim. Hocam buraya deseydik. Olur arkadaşım. Hocam bu üçgenin içi. O da olur. Sıkıntı yok. Yani ne diyorum? Bir üçgenin içinden başladığımda bu üçgenin dışına çıkamıyorsam yanlış yerden başlamışımdır. Bak mesela izle. A 90 dedin, B dedin ya. Bu üçgenin içinde kalsaydım hapis olarak başka yere geçemeseydim sorun olurdu. Ama şu an geçişim var. Bak B 90 yine A. A 90 yine B. B 90 A. Her yere geçiş yapabildiğini gördüğüne göre doğru yaptığını anlamış oluyorsun. Bu şekilde A 90 B diyebiliyorum. Şimdi bunun B'sini gören 9, bunun da A'sını gören 16. Şimdi şu kenara X demiş olsan burası da karşılıklı olarak eşit, KLMN kare olarak söylenmiş bize yukarıda yazmış. O zaman bunun dik kenarlarını bunun dik kenarlarına kıyaslarsam eğer birinci şekli arkadaşlar x'ini bulursam götürüp orada kullanırım sağ tarafta. Hadi yazalım. A'yı x görüyor. Ne yazıyoruz? Benzerlik oranı. X görüyor. A'yı ne görüyor? 16. B'yi ne görüyor? 9. Hop B'yi buradan x. İçler dışlar x kare 16 çarpı 9 144 ve x sayısı kimin karesi 144? 12'nin. X 12 olarak kullanılacak, yerine yazılacak. Önce açıları bir yerleştiriyorum. A pembe üçgenin şuradaki B köşesindeki bir açısı. Yani şurası A. Değil mi? N köşesinde pembe üçgenin B var. Gel N köşesine şuraya B yaz. Zaten A yazdıysan A 90 B de dersin yani. Tamam. Şimdi mavinin açısını yerleştirelim. Mavinin C köşesinde B var. Mavinin C köşesinde şurada B var. B 90 A. Gördün mü? İkizkenar çıktı arkadaşım. Görmedin mi? Bak BB geldi. Bu çok önemli. Kullanacağız bunu elbette. Şimdi pembe üçgenin A'sı ne görüyor? X'i. X'i kaç bulduk? 12. Şimdi sen buranın 12 olduğunu biliyorsun ya. BB ikizkenarından burası da 12'dir elbette. Şimdi şu 12 iken bu arada 12, 16, 20, 3, 4, 5'in katı olduğu için bu 20'yi al buraya. Mavinin hipotenüsüne olduğu yere koy. Değil mi? 90, 20 görüyorsa burada da 20 görecektir. Hocam bu üçgen büyük görünüyor arkadaşım. Aynılarını koymuş, anlatmış yani. Değil mi? 20 olacaksa eğer 12 varsa kaldı geriye 8. Tamam. Biz açı kodluyorduk. Devam edelim. B 90 A. A'yı al ters açıdan şu 12'yi kaldır. İşimizi gördü. A ters açıdan yine A. He.
Burada bir ikizkenarlık daha varmış. AA geliyormuş kodlayınca bu 8 buraya da geliyormuş arkadaşım, değil mi? Tamam. Şimdi biz buradaki pembe üçgende A'nın karşısının 12 olduğunu bulmuştuk, hatırlıyorsun değil mi sen? Tamam. A'nın karşısı 12 olacaksa eğer, az önce de sildim hatta. 8 var, 12, hop 4 kaldı buraya, zaten onu soruyor. Soru bomba gibi arkadaşım. Yani böyle gelip tokat gibi çarpıyor insanın yüzüne. Ama böyle bir soruyu görmüş olmak da bizi şanslı kılar değil mi? Hani bir öğrenci olarak böyle bir soruyla karşılaşmak gerçekten şanstır. Çok hoş bir soru arkadaşlar. Karşımıza çıkabilecek bir yapıda. İsterseniz işaret atıp sonra tekrardan uğraşılabilir yani. Testin son sorusu. Arkadaşlar soru hikayeleştirilmiş ama esasında şunu anlatıyor. Dürbünle bakılınca bu 8 bu 12 olarak, yani zoomlamış gibi düşünebilirsiniz. 8 12 olarak göründüyse 6 ne olarak görünür görüntüde? Bu benzerliği kurabilirsiniz. Benzerlik dedik diye illa üçgende yapacak değiliz değil mi? Her şeyde yapabiliriz benzerliği. Benzerlik oranlarına bakalım. Hedef tahtasının burası 8 iken hedefin şurası 12'ymiş. Birbirine böldüm. Hedefin burası yatayı 6 iken buradaki yatayı x kadarmış. Şekil dönmemiş, eğrilmemiş, bükülmemiş arkadaşım. Aynı şekil. Buradaki sol taraf burada da aynı sol taraftır. O yüzden solunu soluna, altına altına böldüm. İçler dışlar yapacağız. Soruyu bitireceğiz. Bitti gitti diyeceğiz. Ne yaptı? 6 kere 12 72. 8 kere x 8x. 8 kere 9 72 yapacağı için cevabımın 9 olması lazım. Üçgende benzerlik test 2 tamamdır. Test 3'te görüşmek üzere. İyi çalışmalar.